Minişler. Minişler. Mini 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 miniş kasabasında sihirli maceralar. Yani maceralar bölüm 2. Bizi görecek. Bizi görecek. Hemen saklan. Hemen saklan şu kabın içine. İşte orada bir kap varmış. Saklan şuraya hemen. Saklan şuraya. <laughs> Daha orada ses mi duydum? Neyse. <gasps> Bizi görmedi. Hey, ne olur bize zarar vermeyin. Siz kimsiniz? Bunun ismi Kemona, benim ismim Pembiş. Peki ben ablamı kaybettim. Ben de yılan ve akraba kavuşmak istiyorum. O zaman biz bir iksir yapmamız gerekiyor. Ben de ona kadar şunu inceleyeyim. Tamam. Acaba hangisini döksek? İlk önce şunu şöyle durabiliyor ki. Pardon. Ay pardon arkadaşlar, bu surf çubuğuyla pek iyi gelenemiyoruz ki. Tamam, dur. Ha, bu kadar yeterli. Hemen bana şuradan şuradan içeriye dök marshmallow. Çubuğunu mu yoksa marshmallow'unu mu? Marshmallow'u, tamam. Şimdi şundan dökmen gerekiyorsun. Tamam. Tamam, döktüm. Buzlu buz. Tamam. Şimdi şu tozu dökmemiz gerekiyor. Şurayı bir açalım. Pışt. Tamam, açtık. Piş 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 piş. Şimdi karıştıralım. Birkaç saat sonra. Oldu. Bir tadına bakayım. Olmak üzere. Tuz katarsanız iyi eder. He. Piş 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 piş. Al, döktüm. Tamam, bir tadına bakayım. Harika. Şimdi sihirli kremden. Şimdi ablana bakalım ne oluyor. Çok komik. İşte sihirli küre. Sıcaktan mı? Tamam.
Aa! Aa! Niye düştüm? Dur. Aa, burada bir kağıt geldi. Diyor ki... Dur. Diyor ki... Ay. Diyor... Aa! Diyor ki... Ama ben ekledim oraya ama yazmıyor. Burada bir tanesi güç kazandırıyor, bir tanesi zehirliyor. Zehirlemeyen seç. Beni seç, beni seç. Hayır, bizi seç. Bizi seç. Evet, bizi seç. Evet. Evet, bizi seç. Hayır, bizi seç, seç. Ay, ben sizinle uğraşamayacağım ya. Ben bu ses çıkartmaya mantarı yiyeceğim. Nam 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 nam. Ah. Dur. Ah, bir not. Diyor ki evet kazandı, bu sana güç puanları veriyor. Oraya kalan Hindistan'da geçelim. Ah, bir not gene. Diyor ki çok şanslı gidiyorsun. Eğer bu kadar çok şanslı gidersen kardeşine ulaşabilirsin. Ve bir tanesi hızlı bir kedi. Bir tanesi hızsız kedi ve güçsüz kedi. Eğer hala iyi ilerlersen o zaman hala yani o zaman kardeşini bulabilirsin diyor. Şunu kağıdını şöyle bir çekelim. Ben şunu seçiyorum. Ah, bir not kaldı. Evet, çok şanslı gidiyorsun. Bu kadar şanslı gitmen çok iyi oldu. Tamam. Not kaldı. Gel şuraya. Çıkamıyorum. Hadi gel. Bu son kağıt ve sonra bunu yapınca da tekrar sonra başladığın yere geri gideceksin. Bir tane daha da yapacağım. Haritanın rengini bulmaya çalışacağım.
Bence küçük hayvan, bunun rengi ne olmalı lazım? Mi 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 mi. Turuncu mu olmalı? Mi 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 mi. Tamam. Bir şey olmadı. Şunu bir deneyeyim. Ya turuncu en yakın renk nedir ya? Neyse. Bence hayvancık bunun rengi ne olmalı? Diyor ki hayvanlık bir hakkı. <gasps> Bunu daha önce niye söylemediniz? Neyse. Haritanın rengi turuncuymuş. Çok ileriye gidiyorsun. <laughs> Şuraya geçtik. Şuraya. Ha, şuraya geçmedik. Dur. Ne? Öf, her şey gelsin. Ah, geldim. Bir sefer şundan mı içsem şundan. Ya hep şundan içiyorum. Onun için ben şu portakal suyunu içeceğim. Ama da dökülmüş. Ne kötü gözüküyor kameradan. Şimdi kılıç alıyorum. <laughs> Kılıç. Galiba şu anda videoyu durdurdum. Evet durdurdum. Evet, durdurduğum için şu an hiç kimse beni görmüyor galiba. Evet, şu an hiç kimse beni görmüyor. Tamam. Neyse. Şuradan yapabilirim. Aa, küçük bir kılıç geldi bana.
Ah, hızım bitmiş. Hihihi. Hıy. Ha ha. Hihihi. Ben seni yenerim ki sonuçta kılıcı falan filan yok. Evet abla, kılıcı falan filan yok. Abla seni oradan görebiliyorum, değişik bir şeyler yapıyor. <gasps> Oradan bağırma yoksa şey yapabilir. Ne oluyor ki ya? Etkisini kaybedebilir. Yani bir daha hiç dönemeyebilir. Ha tamam, o zaman sustum sustum. Hemen oradan kurtulması gerekiyor. Tamam tamam. Bu sesler nereden geliyor her neyse. Hihihihi. Sonuçta kılıcı falan filan yok. Ben bunu yenerim ki. Ben bunu yenerim. Ya bana büyük bir kılıç lazım. Hihihi. Büyük kılıç. Çektim sana. Aa, buna.